2051 2015. 2051 2015. 2051 konuşan 2015. 2051 2015.
20-15 dinlemede.
Anlaşıldı 2051. Konuşan 2015. Gonca 7 istikametinde bir trafik kazası bildirildi. İvedi bir şekilde intikal edin, tamam.
Anlaşıldı. 10-15 dakika sonra çıkış yapacağım, tamam.
Anlaşıldı 2051. Konuşan 2015. İvedi şekilde intikal edin. İvedi şekilde, tamam.
Anlaşıldı. 10 dakika sonra çıkış yapacağım, tamam.
2051. Olay acil ve trafik kazası tanıdık, tamam.
Anlaşıldı. Biraz zor durumdayım. 10 dakika çıkış yapıyorum, tamam.
2051. İvedi bir şekilde intikal edin. Tanıdıklardan birisi. Derhal çıkış yapın. Beklemeyin, tamam.
Anlaşıldı 20-15. Konuşan 20-51. Tuvaletteyim. Galip Ömer Tevfik'i yıkar yıkamaz çıkış yapacağım, tamam.
2051 anlaşılmadı.
Anlaşıldı. Tuvaletteyim. İshal oldum. Götü yıkayıp çıkacağım. Tamam. Anlaşıldı mı? Tamam.
2051 anlaşıldı, tamam, anlaşıldı.